Ya, çok, çok ya, neyi neyi ya. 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 Merhabalar ben de Şerif Hoca emekli öğretmenim Efendim Peçen'in Gücek ailesinde oturuyorum Şabeli'ne gelme sebeplerinden birisi Göcek yaz aylarında çok sıcak olmuştu Eşim kalp krizi geçirmişti Orada, sıkıntıya girmesin diye geldi. Burada çok rahat bir diraydı buradayız. Göze'ye gidelim mi diye söyledim de hayır ben göze'ye gitmek istemiyorum diyor. Çünkü rakım yükseldikçe kalp çalışması rahatlıyor ya. Evet. Yani serinlik, terleme yok. E, kişi kendini psikolojik olarak da iyi hissediyor. Evet. O yüzden çok öyle geldi. Bu, e, Öğlen sıcağına daha gölgede durarsanız klima ihtiyacınız olmaz. Artı Çamel'in kendi has ekmeği, yemekleri, sohbeti vardır. Kışık olsa ayrı, yaz olsa ayrı bir güzelliği vardır Çamel'in. Bir de bu pandemiden sonra sahiller çok kalabalıklaştı. Bizim eski güzel sahillerimiz hemen hemen bitti sayılır yani. Hem insan kalabalığı, hem araç kalabalığı, hem de tekne kalabalığı. Yani denizin üstünde şu anda tekneyi bir yerden bir yere götürmek isteseniz bayağı zorlanırsınız. İsmim Ser, Muğla'da yaşıyorum. 45 derece sıcak var, bıktık. Yani temiz hava almaya geldik. İşte çok güzel. güzel, serin esiyor. <gülüyor> Mükemmel. <gülüyor> Anneannemin dilinin yanına geldim. Geziyorum. Et evet, yedik. İşte. Bayram demiş <laughs> burada Bu da Kalabalıktan kaçtık. burası memleketimiz. Karabalık. Burada falan çok kalabalık. Çok Okay. Mehmet abi geldi. Çikili Hoş geldiniz. Hoş Bayramınız mübarek olsun. Kırılların, kırılların. İdare Ben Ortaca'dan Mustafa Güçlü. Çameli Cevizli Mahallesi'ne evimiz var. Buraya serinlemeye geldik. Koca kavak güzel. Yanık bunlar yanık. Biz de yanık da bir serinlemeye geldik. Bunlar daha yanacak. Çok mu sıcak? Çok sıcak. Ben şimdi geldim artık. Buranın nesini beğeniyorsun en çok? Buranın serinliğini ve e, yerleşimini bize. Sıcaklarını açtık geldik Dalaman'dan. Portucadan. Çameli nasıldır? Rahat mı? Serin mi? Evet. Evet. Ortaca, ortaca. ortaca. Güzelliği için, serinliği için. Nasıl hava? Süper. Siz efendim? Ben burada serinlemeye geldim.